Yakın bir arkadaşımla geldim İzmir'den. Öyle yani.
Kaç yaşındasınız?
Yani on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşınızda. Ben de sizin yaşınızdayken saçlarımı rasta yaptırmak çok istemiştim.
Evet. Öyle mi?
Uzundu saçlarım benim de.
Bence hiçbir zaman geç değil ya. Yapabiliriz isterseniz.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Biraz geç oldu gibi geliyor ama <laughs> neyse bu...
İnsan hissettiği yaştadır canım.
Pekala, bunu aklımda tutacağım. Bir gün rastayla görürseniz sizdendir. Haberiniz olsun efendim.
Peki.
Ee, arkadaşınıza gelmişsiniz. Can galiba arkadaşınız.
Merhabalar.
Can Bey hoş geldiniz.
E, merhaba, hoş bulduk. E, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Soma'da hayatını kaybeden e, vatandaşlarımızın ailelerine başsağlığı diliyorum. Ben de Karşıyaka'lıyım. Evet, e, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okuyorum.
Ne güzel.
Dodo'yla zaten e, İzmir'den tanışıyoruz. Dodo zeki çocuk, iyi çocuk. Yapar yani.
Zeki çocuk, iyi çocuk.
<laughs> Aynen.
<laughs> Pekala. Nedir kafanızda bir tahmini bir rakam var mı?
<laughs> on beş, otuz.
on beş.
<laughs> Ne istiyorsa o yani.
Ne, ne alsak olur diyorsun.
<laughs> Üniversite mantığı yine.
Realist olmak lazım.
Pekala. Hazırsak yarışmamızı başlatıyorum.
Tabii. Aha.
Kim milyoner olmak ister başlıyor efendim. İlk sorumuz geliyor. Suratı bir karış hangi yüz ifadesini anlatmak için söylenir? A. Dalgın, B. Uykulu, C. Somurtkan, D. Sevimli.
Beş karış değil miydi ya bu? Ben C somurtkan demek istiyorum. Son kararım.
Tebrikler. Gitgide abartılmış herhalde efendim. Suratı bir karış, üç karış, beş karış derken ilerlemiş herhalde.
İki, iki karış. Biz de altı diyelim mi bundan sonra?
<laughs> Olur. İkinci soruya devam ediyoruz. Okullarda sınıfın tembel ve yaramaz öğrencileri genellikle nerede otururlar? A. En önde, B. En arkada, C. Pencere kenarında, D. Kapı yanında.
A en önde. Son kararım.
Yapmayın Doğuşan Bey, yapmayın.
Nerede oturtulurlar falan gibi anladım.
Yapmayın. Sınıfın tembel ve yaramaz öğrencileri. Çok üzgünüm. Biraz galiba o aceleciliğimizin kurbanı olduk.
Evet, ben de. Hı hı.
Kusura bakmayın. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.